Evet arkadaşlar, her zaman dakik olmaya, günü haber vermeye, Mera hariç tabii Mera'yı söylemiyoruz ama balığı söylüyoruz. Her gün balığın yerini söyle.
Yo, Mera'yı da söyleyebilirsin kardeş. Bizim çekingenimiz yok.
Ben söylemiyorum ama söyler misin?
Ben söylerim.
Neresi?
Söylerim. Çubuklu.
Konum attı arkadaş. <laughs> Konum attı amına koyayım. Daha ne olsun.
Çubuklu.
Evet arkadaşlar.
Yeri de gösteriyorum. Bekle.
Ve şöyle.
Bekle. Buyur kardeş. Herkesin kimin rızkı varsa gelsin. Buyurun.
Tamam.
Buyurun.
Oo, otopark yerleri bile.
Bak. Bak otopark yerine kadar görün.
Ya Ruhi'cim ben sana ayıp olmasın diye söylemedim.
Al. Yok kardeşim.
Yani çünkü öncelik senin.
Dur.
Neyse.
Bekle. Ben söyledim arkadaşlar.
<laughs> Mera'yı patlattı. Neyse önemli değil. Bugün günlerden yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı bu arada.
Her yer patlak zaten.
Kutlu olsun arkadaşlar. Saat akşam sekiz civarı şu anda. Balık yeni kesti ama devam ediyor.
Aynen.
Devam ediyoruz. Oğlum boyları bir görelim.
Geliyoruz.
A- abi hani affedersin bak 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 kıpırdadı.
Hoppa.
Kesmişler bir herhalde. Ruhi'nin mi galiba bilmiyorum.
Benim benim.
Abi kofana ya bu. Kaba lüfer bildiğin kofana olmuş yani. Görüyor musun arkadaşlar? Yani harbi balık yani. Bunu kıyılarda bulmak bu balığı çok zor. Özellikle şöyle göstereyim. Çok güzel balık. Biz bu balığı her zaman alıyoruz burada. Spinle çok güzel yapıyoruz. Arkadaşlar devam ediyor. Ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu arada Roy'e de teşekkür ederim. Balıklar böyle arkadaşlar. Şöyle bir göster.
Herkese selam arkadaşlar. Herkese selam.
Arkadaşımız Ümit de burada. Bak balıklar canlı. Göster şöyle, gel başkan daha yakından.
Yalan dolan yok kardeş.
Şöyle.
Mera.
Bak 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 bak. Hala canlı balıklar. Hala canlı. Abi şuna bak, gözünü seveyim. Kaba lüfer ya. Hani kofana değil de. Kofana dersem arkadaş.
Şöyle bak, şöyle koy. Ayağımın yanına koy. Benim ayak kırk dört numara.
Ah.
Buyur. Tamam.
Ya daha ne olsun arkadaşlar. Kaba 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 lüfer bunlar.
Buyur.
Harbi hiç nasıl çektin başkan sen bunu ya?
Bir tane daha kaçtı öyle.
Aman dikkat edin başkanlar.
Evet arkadaşlar. Mera.
Arkadaşlar.
Bakın burası. Mera'yı
Mera ifşa videosu lan bu.
Mera'yı ifşa ediyorum.
Ayakta yapmadı işte.
Mera'yı ifşa ediyorum.
Allah.
Tamam mı? Bundan sonra böyle.
Her yer aynı sarı.
Her yer,
Kime hayır kime karısın ondan senin. Neyse arkadaşlar, sizleri seviyorum.
kimseye garezim yok kardeşim. Fırsatı olan gelsin.
Bizi takipte kalın ki sürekli daim videomuz gelsin. Görüşmek üzere.